Gerçeklik tam olarak nedir? Yani hepimizin paylaştığı sağlam, nesnel bir dünya mı var? Yoksa her şey bizim zihnimizin bir oyunu mu acaba? Bugün sizin için hazırladığımız bu incelemede felsefeden kuantum fiziğine, doğu bilgeliklerinden simülasyon teorilerine uzanan kaynaklara şöyle bir bakıyoruz. Amacımız gerçeklik, bilinç ve evrendeki yerimize dair en dikkat çekici fikirleri ve aklı kurcalayan soruları sizin için özetlemek. Hadi başlayalım.
Evet, elimizdeki kaynaklara bakınca gerçekliğin öyle tek bir tanımı olmadığını hemen görüyoruz. Bir yanda hani zihnimizden bağımsız, katı bir gerçeklik olduğunu savunanlar var. Diğer yanda her şeyin algıya bağlı olduğunu söyleyenler, hatta içinde yaşadığımız dünyanın bir simülasyon olabileceğini düşünenler bile var. Burada asıl ilginç olan bu farklı bakış açılarının birbirini nasıl sorguladığı, bazen de nasıl kesiştiği.
O zaman ilk olarak şu temel ayrımla başlayalım mı? Nesnel gerçeklik
Yani bizden bağımsız herkes için aynı olan dünya.
ve öznel gerçeklik, yani kişisel deneyime, algılarımıza dayanan. Kaynaklar bu konuda ne diyor? Hangisi daha baskın görünüyor?
Nesnel gerçeklik fikrini destekleyen güçlü argümanlar var tabii. Mesela hepimizin beyin yapısı benzer. Bu da aynı uyaranlara genelde benzer tepkiler vermemizi sağlıyor.
Bilimsel deneylerin tekrarlanabilir olması.
Evet, bu önemli. Ya da işte bir uzay aracını hassas hesaplarla aya indirebilmemiz, bunlar hep ortak dış bir gerçekliğe işaret ediyor gibi. Felsefede de Platon'dan bu yana o değişmez, evrensel doğrular arayışı hep olmuş.
Ama bu katı nesnellik fikrine itirazlar da var, hem de bayağı fazla sanırım.
Kesinlikle. Algılarımızın zihne ne kadar bağımlı olduğu çok önemli bir nokta. Hani bir kaynakta geçiyordu, bir çiçeğin güzelliği, çiçeğin kendisinde mi yoksa bizim zihnimizde mi?
Güzel soru.
Hatta renkleri bile tam olarak aynı mı görüyoruz, bunu bile asla bilemeyiz deniyor. Kuantum fiziği ise işleri daha da karıştırıyor. Wigner'ın arkadaşı deneyi gibi bazı yorumlar, gözlemcinin ölçüm anında gerçekliği etkileyebileceğini düşündürüyor. Postmodern düşünce de zaten tek bir nesnel gerçeklik anlatısına meydan okuyor. Tarih yazımında bile kimin hikayesinin anlatıldığı, nelerin kaydedilip nelerin unutulduğu nesnelliği sorgulatıyor, Troilo'nun analizi gibi. Hatta Gödel'in eksiklik teoremi bile, yani matematiğin sınırları, evreni tamamen bilebilir miyiz sorusuna bir gölge düşürüyor.
Bu belirsizlikler bizi doğrudan bilince getiriyor galiba. Yani ben dediğimiz kavrama. Descartes'in o meşhur beden-zihin ayrımı. O artık pek geçerli değil, değil mi?
Evet, o katı ayrım büyük ölçüde terk edildi. Zihinle bedenin nasıl etkileştiği sorunu pek çözülemedi çünkü.
Batı felsefesi genelde bilinci beyne indirgemeye çalışıyor. Ya diyor ki bilinç beyin aktivitesiyle aynı şey. Nörolojik indirgemecilik bu. Ya da beynin yaptığı bir işlevle açıklanabilir diyor. Fonksiyonalizm yani. Hatta bilincin beyin süreçlerin bir yan ürünü olduğunu ama olayları etkilemediğini söyleyen fikirler de var. Epifenomenalizm gibi.
Yani beyin aktivitesini anlarsak bilinci de çözeriz gibi bir yaklaşım.
İşte tam o noktada Chalmers'ın zor problem dediği şey karşımıza çıkıyor. Beynin nasıl çalıştığını, hangi nöronun ne yaptığını belki anlarız ama neden bütün bu fiziksel süreçlere kırmızı rengi görmek gibi, acıyı hissetmek gibi öznel bir deneyim eşlik ediyor?
Anlıyorum, o neden sorusu.
Evet, bu büyük bir sır. İşte Batı'nın bu beyin odaklı yaklaşımına karşılık Doğu felsefeleri bambaşka pencereler açıyor.
Mesela ne gibi farklılıklar var?
Örneğin Budizm'deki anatman kavramı, yani benliksizlik. Ortada sabit, kalıcı bir ben olmadığını söylüyor. Bilinç dediğimiz sürekli değişen anlık deneyimlerin bir akışı sadece. Advaita Vedanta gibi Hint okullarındaysa tam tersi, nihai gerçekliğin tek ve bölünmez olduğu fikri var. Non-dualizm. Günümüzde de ilginç tezler var. Clark ve Chalmers'ın genişletilmiş zihin tezi mesela. Zihnin sadece kafatasımızda olmadığını, not defterimiz, telefonumuz gibi araçlarla dış dünyaya yayıldığını öne sürüyor.
Vay, ilginçmiş.
Hatta panpsizm gibi akımlar var ki, bilincin kütle gibi, yük gibi evrenin temel bir özelliği olabileceğini savunuyor.
Bilinç ve gerçeklikteki bu belirsizlikler bizi daha da radikal bir olasılığa mı itiyor? Yani ya yaşadığımız dünya sandığımız kadar temel değilse, simülasyon hipotezi burada mı devreye giriyor?
Aynen öyle. Nick Bostrom'un argümanı oldukça dikkat çekici. Diyor ki, eğer teknolojik olarak çok gelişmiş uygarlıklar kendi evrenlerini simüle edebiliyorsa ve bu simülasyonlardaki varlıklar da gelişip kendi simülasyonlarını yaratabilirse, o zaman var olan gerçekliklerin ezici çoğunluğu aslında simülasyon olmalı.
Mantıksal bir çıkarım gibi duruyor.
Bu durumda bizim temel yani ana gerçeklikte yaşama olasılığımız istatistiksel olarak bir simülasyonda yaşama olasılığımızdan çok daha düşük kalıyor.
Bu fikir gerçekten insanın algısını sarsıyor. Peki bu hayat anlamsız demek mi ya da dini inançlarla çelişir mi?
Kaynaklara göre ille de öyle olmak zorunda değil. Mesela Chalmers diyor ki, simüle edilmiş bir dünya da kendi içinde gerçektir. Sadece temel yapı taşları farklıdır. Atomlar yerine bilgi bitleri belki. Anlamlı ilişkiler, keşifler yine mümkün olabilir.
Yani kendi kuralları içinde gerçek.
Evet. Teizm açısından da doğrudan bir çelişki yok aslında. Yani yaratıcının evreni bu şekilde katmanlı simülasyonlarla var etmiş olması da bir olasılık. Belki de bu Kopernik devrimi gibi bir paradigma kaymasıdır bizim için.
Bu felsefi sorgulamalar bir yana, Esas gerçekliği bulma görevini üstlenen fizik bile sanki kendi sınırlarına tosluyor gibi, değil mi?
Evet, Aeon'daki makale tam da bu noktaya değiniyor. Fizik, evrenin büyük kısmını oluşturan karanlık madde, karanlık enerji gibi dev gizemleri henüz çözemedi. Büyük hadron çarpıştırıcısı gibi devasa deneyler yapıldı ama şimdilik daha çok mevcut modelleri doğruladı. Beklenen büyük devrimler gelmedi.
Bir durgunluk mu var yani?
Evrenler gibi daha spekülatif teorilere yönelimi artırıyor. Yani bir tür post-empirik, deney sonrası fizik riski var. Belki de fiziğin tek başına nihai gerçekliği açıklayabileceği varsayımını sorgulamanın zamanı gelmiştir.
Gerçekten de gerçekliğin doğasını düşünmek bizi felsefenin derinliklerinden, bilimin sınırlarına, kendi içimizden kozmik olasılıklara taşıdı. Nesnel sandığımız dünyadan şüpheye düştük, bilincin gizemine baktık, simülasyon ihtimalini konuştuk ve gördük ki fizik bile cevap arayışında zorlanıyor.
Kesin, net bir cevap bulmak belki de mümkün değil. Kaynakların da ima ettiği gibi belki de önemli olan cevaplardan çok soruların kendisi. Belki de gerçeklik bulunacak sabit bir şey değil de sürekli devam eden bir sorgulama, bir anlama çabasıdır.
O halde sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Eğer gerçeklik dediğimiz şey ister fiziksel, ister zihinsel, isterse bir simülasyon olsun, nihayetinde bizim yorumumuza bağlıysa, o zaman anlamak fiilinin kendisi ne anlama geliyor? Belki de asıl keşif cevaplarda değil, sorduğumuz o derin sorularda gizlidir.